Herkese merhaba, Motopixel T V'desiniz. Reklamlar başlığımızın ikinci bölümündeyiz. İzleyenler mutlaka bilecektir. Reklamlar başlığımızda Türkiye'deki motosiklet markalarının anlaşmış olduğu sosyal medya ajanslarının sırf reklam yapmak, sırf paylaşım yapmış olmak adına yapmış olduğu komik, içler acısı, trajikomik paylaşımlarını burada değerlendirmiştik ve eğlenceli, güzel vakit geçirmiştik. Şimdi reklamlar başlığımızın ikinci bölümündeyiz. Bomba başlıklar var, bomba paylaşımlar var. Lütfen bekleyin. Ama öncesinde şunu özellikle belirteyim. İlk bölümden sonra bana dava açılacağını, motosiklet markalarının veya reklam ajanslarının benimle uğraşacağını falan söyleyen çok fazla yorum gelmişti. Yine bu bölümde de yorumlarınızı özellikle bekliyorum aşağıda. Fakat olayın böyle olmadığını, tam tersi olduğunu özellikle belirtmek isterim ki şöyle bir geri dönüş aldım. Suzuki V-Strom paylaşımı yapmıştım hatırlarsanız. Bu paylaşımda reklam ajansının Suzuki V-Strom bin ellinin adını yanlış yazdığını ve bunun firmanın yöneticileri tarafından düzeltilmediğini, sponsorlu reklam girdiklerini, hatta altına beğenildiklerini falan görmüştüm. Dolayısıyla yapmış olduğumuz içerik bu anlamda işe yaramış. Suzuki V-Strom'un bu paylaşımı düzeltilmiş, markanın modelinin ismini doğru yazarak tekrar sponsor reklam girmişler. Bu bir. İkincisi Malaguti ile ilgili bir paylaşımdan bir geri dönüş aldım. Malaguti Mission iki yüzün betonu fethetmek için yapıldı paylaşımını burada sizlerle paylaşmıştım ve hakikaten komik olarak adletmiştik, gülmüştük, eğlenmiştik. İSOT'ların yöneticileriyle görüştüğümde bu paylaşımımın, bu içeriğimin çok hoşlarına gittiğini, hem kendilerini geliştirmek adına hem de kendi iletişim ajanslarına geri dönüş yapmak, bilgi vermek adına dışarıdan almış oldukları bu sloganları Türkçeleştirirken daha dikkatli olmaları adına uyarıda bulunduklarını söylediler ve teşekkür ettiler bana. Dolayısıyla olumlu geri dönüşler aldım. Reklam ajansı sahibi birçok arkadaşımız aradı beni. Hakikaten çok doğru şeyler söylediğimi, herkesin artık reklam ajansı, sosyal medya yöneticisi olduğundan falan bahsettiler. Dolayısıyla içeriğimiz hakikaten hem eğlenceli oldu hem de kimseyi yaralamadan, kimse, amacımız zaten o değil, kimseyi aşağılamadan Türkiye'deki bir gerçekliğin altını çizmekti. Öyle bombalar buldum ki, öyle paylaşımlar var ki bu bölümde siz de hakikaten yuh artık falan diyeceksiniz diye tahmin ediyorum. Şimdi hızlıca hemen geçeyim, çok uzatmayayım bölümü, öyle kısa kısa yapacağım bunları, kısa kısa sürekli paylaşacağım. Öncelikle bir tane video ile başlayacağım. Çünkü bu video benim çok dikkatimi çekti. dört beş kere izledim bu videoyu sevgili arkadaşlar. Sizin de öncelikle şöyle bir izlemenizi isterim. Bir tane Mercedes Coupe kullanan genç kızımız benzin istasyonuna geliyor. Kendi dolduruyor ki Türkiye'de böyle bir sistem yok. Pompacılar doldurur biliyorsunuz. Çok fazla benzin parası verdiğini ifade etmek amacıyla of aman Allah'ım çok geliyor, altı yüz lira falan geliyor falan diyor. O sırada bir tane R K S'nin yeni model bir aracı geliyor kız arkadaşıyla ve ona gülüyorlar.
Ha şuna bak, çok benzin harcıyor. Sonra aradan bir şey oluyor, bir şey atlıyor. Ne olduğunu anlayamıyoruz orada. Bir tane erkek yine geliyor, kendi dolduruyor. Of diyor ya çok oldu falan, D segmenti bir S U V'la. Sonra bir bakıyoruz, durduralım şurada bir dakika. Burası çok önemli. <laughs> Bir bakıyoruz Mercedes Coupe kullanan kız aynı şekilde kendisiyle dalga geçenlerin yanında duruyor. Bu çocukla dalga geçiyor. Ha çok benzin parası harcadı falan diye. Ben bu reklamı anlayabilmek için birkaç kere izledim. Şimdi şunu söyleyenler olacak, sen anlayamamışsın, biz anladık diyenler olacaktır. Anladım tabii ki ama yani hani nasıl yapılmak, ne yapılmak istendiğini çözümlemek için birkaç kere izledim ve sonunda yuh dedim. Neden biliyor musunuz? O kadar çok şey var ki, hata var ki bu reklamda. Şimdi bir tanesini söyledim zaten. Biz de benzin istasyonuna gittiğimizde benzini kendimiz almayız. Pompacı doldurur. Bu bir. Birinci hata ama önemli değil. Hadi biraz böyle Amerikan özentisi diyelim. Bir tane Mercedes Coupe geliyor ki fiyatı üç dört trilyon falan şu anda sıfır alsanız da bu hani bunun ikinci el diyelim iki trilyonluk bir araba geliyor. İçinden çok güzel bir hanımefendi, bir kız çıkıyor. Pompasını alıyor, kartını okutuyor. Mercedes Coupe kullanan kız e, <laughs> burada kaç lira oluyor abi? üç yüz lira oluyor, dört yüz lira, beş yüz, altı yüz oluyor. Of diyor, of çok aldı, çok benzin parası harcadım diye böyle morali bozuluyor, keyfi kaçıyor kızın. Ki benzinin fiyatının yirmi altı doksan olduğunu görüyoruz burada. Ee, yani <laughs> hani Mercedes Coupe kullanan birisinin hani benzin fiyatını çok düşüneceğini zannetmiyorum. Çok böyle umursayacağını zannetmiyorum. bin beş yüz iki bin liralık benzin koysa Mercedes Coupe kullanan birisine bu, bu rakam çok etkilemez. Yani burada aslında biraz abartı var, mübalağa var. Gelelim, abartılar devam ediyor. Bir tane R K S'nin yeni modeli geliyor ki çok güzel görünen bir model bu. Elektrikli bir araç bu, iki kişilik. B sınıfı ehliyette kullanılabilen bir araç bu. Elektrikli. Zaten görüntüsünden de anlayacağınız üzere hani çok fazla hız yapmayan, çok performanslı olmayan, şehir içerisinde sadece sağa sola gideyim geleyim diye üretilmiş bir araç olduğu zaten tipinden de belli. Özelliklerine baktım, üşenmedim. Bu A birin yüz on kilometre en fazla menzili varmış ama yirmi beş kilometre hızla giderseniz. kırk beş kilometre hızla giderseniz yetmiş kilometre menzil sunuyormuş ki yani başarılı, kötü değil, böyle aşağılamayalım. Araç güzel görünüyor, İşine yarayanlar mutlaka olacak ama Mercedes Coupe ile bu sınıftaki bir aracı kıyaslamak e, hakikaten çok komik olmuş, çok itici olmuş, çok başarısız olmuş. Sonra bir tane hani D segmenti bir S U V'dan inen bir genç arkadaşımız aynı hataya düşüyor. beş yüz altı yüz lira bir otomobil için çok büyük bir benzin parası değil günümüzde. Ama yine de hani mübalağa var içerisinde, abartıyorlar biraz diyelim. altı yüz yedi yüz liralara gelirken bir bakıyoruz kız beyaz renk A bir almış. O Mercedes Coupe sahibi kız ve ona gülüyor. E sana güldüler ya öbür tarafta, niye aynısını yapıyorsun falan diye de sorduruyor insana. Yani burada ne var biliyor musunuz bu reklam? Anladınız söylemek istediğimi aslında.
Özenti var. Böyle biraz Amerikanvari reklamlara e, özenti. Aynı zamanda da yapılacak olan tanıtımın abartılması söz konusu. Hani şiir diliyle anlatırsak tecahülü arif derler ya. Hani biraz biliyormuş ama bilmemezlikten geliyormuş tarzında bir tavır var burada ve bu çok itici. Çok çok itici. Hiçbir otomobil sahibini, hiçbir Mercedes kullanıcısını bu model modelinizle e, kendinize çekemezsiniz. Olmaz. Hiçbir otomobil kullanıcısı zaten kırk beş kilometre hızla sınırlandırılmış bir otomobili kendi kullanmış olduğu otomobilin yerine koymaz. Dolayısıyla gerçekliğin dışına çıkıyorsunuz reklam yaparken. Bunu yapar, yapan kim? Tabii ki R K S'nin e, iletişim ajansı, sosyal medya ajansı. Hani yapalım bir şeyler, böyle abartalım, yöneticilerin de hoşuna gitsin diye emek vererek de, üzerinde uğraşarak da yaptıkları bir reklam filmi görüyoruz ama maalesef Türkiye'deki reklamcılık anlayışının, algısının ne kadar aslında yanlış oturduğunu, talep edecek olan müşteri kitlesini aslında ne kadar tanımadıklarını net olarak gösteriyor burada. Yani yapalım, evet bir şey yapalım, elinize sağlık, emeğinize sağlık ama yaptığımız şey nereye gidecek, nereye ulaşacak, hangi hedef kitle için uğraşıyoruz, kimi çekmeye çalışıyoruz, bu reklamla neyi amaçlıyoruz gibi bir şey, şeyden yola çıkarak yapılan bir reklam değil bu. Yapalım. Yaptık mı? Yaptık. Oldu mu? Oldu. E geriye dönüş oldu mu? Bu reklamda olacağını hiçbirimiz zannetmiyoruz. Şimdi gelelim Kanuni'ye. Bu da bomba bir paylaşım. Kanuni Seha isminde bir model çıkardı ki bu Honda'nın X A D V'sine çok çok benziyor. Yani birebir hani, hani çakma diyeceğim ayıp olacak ama birebir hani çakmışlar oradan ama gerçekten de güzel görünüyor. Şimdi hakkını yemeyelim. Sosyal medya ajansının şöyle bir paylaşım yaptığını görüyoruz. Seha yüz elli ekstra alanı ile bir başka direksiyon altı eşya gözü diye böyle bir paylaşım yapmışlar ki hani bu motorcuların direksiyon veya gidon demiş dememiş olmasını yıllardır tartışırız. Yıllardır hep bu şeydir. Hani çok yılların ustası bir adam bile direksiyon diyebiliyor bazen ama bir sosyal medya ajansı bunu söyleyemez. Bunu yapamaz. Böyle bir paylaşım yapmamalı. Bu işten anlamadığının net göstergesi olur. Şimdi ben bir motorcu olarak bunu gördüğümde yaparım. Yani bu ne lan derim. Direksiyon altı eşya gözü diye. Direksiyon altı eş... Bak direksiyon bir, eşya gözü iki. Orası bir eşya gözü değil. Orayı eşya gözü olarak tanımlamak doğru değil. Orada bir göz yapmış. Evet, üretici firma. Aa burada bir göz var demiş. Böyle basmış. Aa burada bir göz var lan demiş. Ha direksiyonun altında göz. Alo Ramazan oğlum bunun direksiyonun altında bir tane göz var. Hemen bunun fotoğrafını paylaş. Bir tane gönderi at oraya falan diye. Herhalde patron öyle söylemiştir diye tahmin ediyorum. O da şaşırmış çünkü burada göz olmasına. Hiç şaşırtıcı bir durum değil. Artık her skuterda hemen hemen gidon altında böyle küçük eşyalar koymak veya telefon şarj etmek için ufak torpido gözleri bulunuyor. Dolayısıyla hani paylaşım yapan firmanın motorcu olmadığını net olarak bize gösteriyor. Şimdi bu Seha paylaşımı bana bir izleyicim tarafından gönderildi. Hani ben daha önceki bölümde bahsetmiştim ya, sizin de varsa böyle gördüğünüz garip şeyler bana gönderin diye motopixel T V at gmail nokta com hesabından veya Instagram D M'den atabilirsiniz demiştim. Aynı şeyi bir daha söylüyorum, gönderebilirsiniz, devam edebilirsiniz.
Bir tane daha geldi. Bir reklam ajansı sahibi gönderdi. Bakın demiş ki, reklam ajansları ile alakalı videonu izledikten sonra ekran görüntüsünü aldığım bu fotoyu paylaşmak istedim. Motorcuyum ve bir reklam ajansımız var. Bizden fiyat teklifi istediler ve fiyat fazla geldi. Ama her işin bir profesyoneli olduğunu bu görselle ispatlamış oldular. Reklam işlerini kendi işlerine çözüyorlar ama çözemiyorlar. Yakın zamanda da C F Moto ile bir araya gelme gibi bir durumumuz var falan demiş. Bir reklam ajansı sahibi, motosikletçi aynı zamanda beni de takip ediyor. Şimdi gönderiye bakalım. Adam haklı mı değil mi? Çıkaralım. Hero Önder, Önder Motor, Hero Türkiye'nin ön tarafında bulunan bir bayi Önder Motor. Yani aslında Hero Motor diyebiliriz Önder Motor'a. Hero MotoCorp'un Hindistan ekibi rakip modeller ve kendi modellerimiz üzerinde kıyaslamalar yapıp yeni ürünler için çalışmaya devam ediyor diye bir paylaşım yapmışlar hesaplarından. Ya o kadar böyle hani kötü, o kadar düşüncesizce yapılmış bir paylaşım ki bu. Hero Motor'un güvenine, algısına e, direkt böyle e, darbe vuracak bir paylaşım bu. Yani biz buradaki motosiklet modeli de Bajaj belli ki. Bajaj N S iki, R S iki yüz. Yani bilgisayarlarını bağlamışlar. Hani R S iki yüz bunların rakibi ya, Hindistan'daki rakibi. Ya bir kere Hindistan'da rakipsiniz. Niye bunu Hindistan'da yapmıyorsunuz? Türkiye'de yapıyorsunuz. Orada bir sıkıntım var. Bir. İki. Abi böyle bir şeyi niye paylaşıyorsun? Deli misiniz? Kopya çekiyorsunuz. Yani rakibimiz ne yapmış diye bakıyorsunuz. Ona göre biz de kendimizi geliştiririz diye. Hani bir taklit sistemi gibi bir durum bu. Hani Çinliler gidip de fuarda fotoğraf çekip bir yıl sonra aynı modeli üretiyorlar ya. Aynısı gibi bir algı oluşuyor burada. Bu kıyaslamayı gidip de dükkanın önünde caddede mi yapıyorsunuz be kardeşim? Bunu bir lifte alaydınız. Hani böyle bir, biraz daha böyle modern, güzel bir yerde yapaydınız. Bir de yazı tipine, karakterine, e, Hero Motor'un e, Hintli yetkilisine, böyle giyimlere, kıyafetlere, arkada sigara içen abiye falan bakın. Abi rezalet. Bak rezalet bir paylaşım. Gönderen reklam ajansı sahibi yüzde yüz haklı. Niye abi? Gidip o reklam ajansına dünya para verip de e, oraya bütçe ayırmaktansa ne olacak lan ben telefondan çekerim şak diye üzerine de bir yazı yazarız, göndeririz. Niye? Ne gerek var böyle bir harcamaya diye düşünülmüş. E, maalesef Hero Motor'un büyük bir prestij kaybına sebep olacak bir gönderiyi paylaşmışlar. Teşekkür ederiz gönderen arkadaşımıza. Çok güzel bir gönderi. Çok örnek olması bir gönderi. Çok da komik bir gönderi yani. <laughs> Gelelim bir başka paylaşıma. Yine Suzuki'den geliyor. Suzuki'nin aslında çok var sevgili arkadaşlar. Doğan grubunun paylaşımları, iletişim ajansı kim bakıyorsa, bakın buradan da sesleniyorum. Hakikaten çok komik, çok böyle yorumlanacak. Ya bunu nasıl yaptınız be kardeşim diye çok paylaşım var ama sürekli böyle Doğan grubunu da böyle eleştirmek için koymuş olmamak adına da hepsini almıyorum. Bir tanesini yine seyircim de gönderdiği için bunu aldım özellikle. Demişler ki Avenis yüz yirmi beş ile şehir senin, zaman senin. Çok yakında Türkiye'de demişler. Güzel, sloganımız güzel, problem yok. Altına da özelliklerini yazmışlar. Ben aynı, ayrıca bunu gördüm İtalya'da bu yeni modeli. L E D far ve sinyaller demişler. Ha güzel diyorsun, L E D far var önde, evet sinyal. Ha sinyal. Sinyaller mi? Bir dakika. Yukarıda bak abi.
Sinyaller led değil ki. Sinyaller led değil sevgili arkadaşlar. Bakın led var ve sinyaller ama sinyalleri led değil. Böyle bir paylaşım yapmışlar ki Doğan grubunun sosyal medya ajansı bunlara hiç bakmıyor. Bu Waystorm ismini yazan ajans. Aynı ajans yani. Ya kardeşim bir bak led var ve sinyaller diyorsa şu fotoğraftan bir bak ya. Sinyaller led mi değil mi? Anlamıyorsan da telefon aç de ki ya buna biz böyle yazacağız ama doğru mu bu led sinyaller, hani yanlış olmasın bunu bir onaylayın, teyitleyin falan diye bir sor değil mi? O da yok abi. Ki gelen yorumlarda o çok vardı. Abi bunlar işte motor ajans, motosiklet firmalarına önce onay alıyorlar, öyle yayınlıyorlar. Öyle bir şey yok sevgili arkadaşlar. Öyle bir şey yok. Ne onayı ya? Hani büyük firmalardan, kurumsal firmalardan mı bahsediyoruz zannediyorsunuz? Bu ajanslara bu görev veriliyor. Ajansların görevli arkadaşları da alıyor. Kafasına göre bir şeyler yazıyor, sloganlaşıyor, paylaşıyorlar. Onay monay yok. Onu unutun bir kere. Onay olsa bu olur mu? L E D sinyal olmayan motosiklete, skutura L E D sinyal diye yazılır mı? Yazılmaz. bir nokta dokuz litre yüz kilometre yakıt tüketimi diyor ki bilmiyoruz. Onu geldiğinde test edilirse sonuçlarını kendimiz görürüz. Geniş gösterge paneli diyor. E tamam kardeşim, geniş gösterge paneli var da ki geniş değil, ben bunu gördüm. Hani fotoğrafı yok. Fotoğrafı olmayan, görseli olmayan bir şeyi buraya hangi akla yazdın ya? Hangi düşünceyle yazdın yani? O yüzden maalesef Doğan Trend grubunun e, sosyal medya ajansını bir kez daha burada eleştirerek sadece bir gönderisini alarak bakın on tane yirmi tane çıkarırım burada. E, yine seyircimin göndermiş olduğu bir gönderi olduğu için burada gülerek, eğlenerek değerlendirmiş oluyoruz. Şimdi bir tane de ürün geliştiren bir firmadan bahsedeceğim ki hepiniz biliyorsunuz bu firmayı. G P Composite'in son bir ay içerisinde sponsorlu olarak Facebook'tan, Instagram'dan her yerden böyle yaydığı bir gönderi. Benim çok garibime gitti ve kendilerinin yaptığını tahmin ediyorum. Bir ajans da yapabilir bunu gerçi. Motosikletin kışa hazır mı diye bir başlık atmışlar. Düşünüyorsun kışa hazırlanmak için ne yapar bir motosikletçi? Yani lastik değiştiririm. Hani kışlık belki bakımını yaparım. Yazın belki biraz daha hani e, ince yağ koyduysam kışın biraz daha kalın koyarım. Ne antifrizine falan bakarım. Hani soğutma sıvısı antifrizli mi? Onu falan değerlendiririm. Hani kışın soğukta donmasın bilmem ne falan diye. Elcik ısıtma alırım. Sele ısıtmam var mı ona bakarım. Kışın bunları yaparım ben. Bunun haricinde de çok böyle kış için özel ekstrem bir durumum olmaz. Ne yaparım? Belki bir çamurluk takarım. Çok yağmurda sürüyorsam. Kışlık belki skuterum varsa şey takarım. Hani bu örtüler oluyor ya, diz örtüleri. Şimdi bunlar ne yapmışlar bakalım. Motosikletin kışa hazır mı? Koruma demiri, ön çamurluk uzatma, radyatör koruma, ön cam. Komik değil mi? Koruma demiri. Şimdi kışla koruma demirinin ne alakası var abi diyorsun. Yazın kullanırken de ben düşürürüm motoru, düşürebilirim. Koruma demiri bana yazın da lazım. Ön çamurluk uzatma, e yazın kullanırken abi ben sudan da geçiyorum, yağmura yakalanıyorum. Eğer çamurluk uzatma alacaksam kış değil onun yeri. Yani yazın da alabilirim. Yazın daha yoğun kullanıyorum. Yazın daha lazım. Çünkü deli gibi yağışta ön çamurluk uzatma almam ki. Burada bakın fotoğrafta kullanılan motorlar Ducati Multistrada bu arada. Hani şey değil, ticari amaçla kullanılmış motorlar değil. Radyatör koruma kışın ne alaka?
Radyatör koruma. Su gelse radyatör koruma su engellemez. Hiç alakası yok. Özellikle yazın lazım zaten seyahatlerde radyatörüme e, taş çarpmasın, ezmesin, yamulmasın diye. Ön cam, uzun cam. Ee, ön cam. Evet belki hani bir yerden tutturabiliyorum. Hani biraz daha uzun cam alayım, soğuk yemeyeyim mantığını gidiyorum ama bana eğer uzun cam lazımsa ben onu yazın alırım. Hani uzun yollar yapıyorum, gidiyorum falan ki Multistrada V dört de aslında uzun camlık bir motor değil. Var olan camı zaten yeterli. Ee, hani uzun cama gerek yok. Bir de öyle düşün, yani sahibi olduğum için de biliyorum. Şimdi aynı G P Composite'in başka bir versiyonu, K T M versiyonu var sekiz doksanda. Yine koruma demiri, yine ön çamurluk uzatma, yine far koruma. Ha, buraya da far koruma eklemişler. Ön cam. Yani bunların hepsi benim kışın ihtiyacım olan şeyler değil. Yaz boyunca kullandığım dönemde aslında ihtiyacım olan şeyler. Ki motosikleti kışa hazırlamanın yöntemleri bunlar kesinlikle değil. Kendileri mi yaptı, bir sosyal medya ajansı aracılığıyla mı yaptılar bilmiyorum ama maalesef ki <laughs> hani komik duruma düştükleri, markalarının hangi amaca hizmet ettiğini veya e, hedef kitlelerinin ne olduğunu net olarak bilmiyorlar. Bu gönderilerle bunu da ispatlamış olmuşlar. Ne olur izliyorlarsa kızmasınlar. Bizim hiçbir markayla derdimiz yok. Bizim burada paylaşımlarla ilgili güzel vakit geçirme derdimiz var. O yüzden <laughs> komik paylaşımlardan bir tanesi de G P Composite'den geliyor. Şimdi diyeceksiniz ki ya kardeşim hep yanlışları paylaşıyorsun. Hiç doğru yok mu? Bu doğru yapan hiçbir sosyal medya ajansı yok mu? Var tabii ki. Bakın geçen hafta Honda motosikletin bir paylaşımından bahsetmiştim. C B iki yüz elli R için bir slogan bulalım illa demişler, paylaşmışlardı. Bu hafta da bunu paylaşayım bakın. N C yedi yüz elli X'in yüz kilometrede ortalama üç buçuk litre yakıt tüketimiyle özgürlüğü tadını çıkar. Bak dürüst, kibar reklam dili, dürüst reklam dili, etik reklam dili. N C yedi yüz elli ne ile ön plana çıkıyor? Az yakıt tüketimiyle. Motosiklet nedir? Özgürlüktür. Yaz kış kullanırsın. N C yedi yüz ellide oturmuş bir marka. Hiç yalan dolan yok, hiç abartı yok, sloganlaştırma yok. Ne diyor? yüz kilometrede üç buçuk litre yakıt tüketimiyle özgürlüğün tadını çıkar. Tebrik ediyorum. Örnek bir paylaşım. Beklediğimiz bunlar. Yani abartıya gerek yok. Bunu okuyan, bunu gören her kullanıcı, ister uzman olsun ister olmasın bu gönderiden etkilenecektir. yüz kilometrede ortalama üç buçuk litre gönderisinden etkilenecektir. Net. Özelliğini yaz abi. Özelliği neyse onu yaz. Abartmaya gerek yok. N C yedi yüz ellinin mavisiyle bulutlarla birlikte sürün falan, bunlara gerek yok. N C yedi yüz ellinin bu mavisini alın. Mavinin en güzel tonu falan, bunlara gerek yok. yüz kilometrede üç buçuk litre. Bitti. Net. Daha ne olsun? Ve size son olarak da bir paylaşım göstereceğim. Reklamcılığın şahı, reklamcılık anlayışının Türkiye'deki pik yapmış noktası. Böyle bir anlayış yok bakın sevgili arkadaşlar. Bu reklamı gördükten sonra bundan sonra bakacağınız hiçbir paylaşımı, hiçbir reklamı beğenmeyeceksiniz bakın.
Bildiğiniz tüm reklamcılık projeleri unutun. on on reklamlar diye bir yer paylaşmış. Bunu bana Fatih Topak abim gönderdi. Daha önce de görmüştüm aslında. Sevinç Ağda Salonu'nun reklamı. Mandalinayı soymuş tek tek. Bütün o kılcal şeyleri vardır ya, o damarları, e, nedir onun adı? Tamamen yani temizlemiş. Kıllarından ayırmış mandalinayı. iki megapiksellik te- cep telefonuyla fotoğrafını çekmiş ve paylaşmış. Manikür, pedikür ağda. Sevinç Ağda Salonu diye. Mükemmel bir anlayış. Bak, eğer sloganlaştıracaksan, işi abartı, abartacaksan, dejenere edeceksen, illaki etmek istiyorsan, abartmak istiyorsan, mübalağa etmek istiyorsan abi hepsi var bak. Hepsi var. İlla ağda yapıyorum diye ağda fotoğrafı koymana gerek yok. İlla ağda yapıyorum diye bir kadının, böyle güzel bir kadının fotoğrafını koymana gerek yok. İlla bir slogan bulmana gerek yok. Mandalinayı soymuş, tertemiz hale getirmiş, ağda salonu diye buraya koymuş. Bu gönderi var ya, reklamcılığın bakın e, ne, temeli olabilir. En pik noktası olabilir. Yani ne kadar abartsam az bu reklam anlayışı için. Reklam dediğin abi böyle olmalı, böyle olur. O yüzden motosiklet reklamları yapan motosiklet sosyal medya ajanslarına veya kendi gönderilerini paylaşan motosiklet markalarına buradan sesleniyorum. Örneklerle de nasıl yapmanız gerektiğini anlatmaya çalışıyorum. Beğendiyseniz lütfen like tuşuna basın. Devam etmemizi istiyorsanız lütfen yorumlarda belirtin. Eğer sizin de beğendiğiniz gönderiler, reklamlar, paylaşımlar varsa veya nefret ettiğiniz lan bunu nasıl yapmışlar ayıp dediğiniz gönderiler varsa Instagram D M aracılığıyla veya motopixel T V et gmail nokta com aracılığıyla bizlere gönderebilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.